Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ'ın kalbi olarak adlandırılan Şuşa kentinin Ermenistan işgalinden kurtarıldığı müjdesini verdi. Bugünün Azerbaycan tarihinde önemli bir gün olarak kalacağını vurgulayan Aliyev, Şuşa'nın Azerbaycan tarihinde özel bir yeri var. Şuşa sadece Azerbaycan'ın değil tüm Kafkasya'nın incisidir. 28 yıl sonra Şuşa'da ezan sesi duyulacak dedi. Aliyev'in kritik öneme sahip Şuşa kentinin işgalden kurtarıldığını açıklaması Bakü'de sevinçle karşılandı. Ellerinde Azerbaycan ve Türk bayrağı olan çok sayıda kişi Şuşa kentinin 28 yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılmasını konvoyla kutladı.